Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Evet. 2-1 yukarıda sayılıyor. Sayıyor zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Roblox oynayanlar diyorum. Ya bir tane hesabım vardı be. YouTube hesabım gitti. PUBG hesabım da gitti. Ne yapacağım ben? Durun geleceğim. Durun geleceğim. Arkadaşlar geldim. Buraya gelmişiz. Bakın bakın. Şimdi herkes oraya gelecek. Şimdi alev gelecek. Bu oyunu bilenler abone olsun. Lan hemen. Lan şey geliyor. Allah senin belanı. Çık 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 çık. Ya en sevdiğim oyun budur. Arkadaşlar en sevdiğim oyun bu. Ve öldüm. Ya orada niye düştüm anlamadım ben ya. Ya hayır ya, bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz oğlum. Ya hesabım gitmişti bir tane. Çok güzel bir hesabım, YouTube hesabım. Hem de beraberle Google hesabım, hem de beraberle PUBG hesabımı. Maalesef PUBG'yi sildim. Hesabım PUBG hesabım. PUBG hesabım artık sildim. Of, keşke silmeseydim Google hesabımı. Bıktım ya. Kardeşim sen de buraya gel ya. Herkes kazandı ve maalesef ben öldüm. Ne güzel. Gerçekten ölmemize razı değiliz. <gasps> Bas bas bas. Bastım. Tamam. Ne diyorsunuz oğlum? Ne diyorsun oğlum? Herkesin yanına gideceğim. Bir susun Allah'ın. Allah'ını seversen bir susun ya. Paraşüt alabiliyor muyuz? Paraşüt niye alamıyoruz? Oğlum ne güzel hesabım gitmişti o zaman. O zaman o hesabı sandık. Ya bu hesabım gitti.
PUBG hesabım gitti. PUBG hesabım ne güzeldi. Artık oynamayacağım PUBG. Artık Roblox ve top oyunu. Top oyunu da oynuyorum ha. Oo. Oo, bu nasıl bir yer? Girin girin, hepiniz girin. Durun durun. Durun bakın. Bakın arkadaşlar, yukarıya çıkıyorum. Evet. Siz olarak şöyle çıkmazsınız. Şimdi herkes ölecek. Oo, burası çok güzel lan. Buradan kayardım be. Maalesef kayamam artık. Kayayım mı? Gelemeden önce kayacaktım ya. Ne yiyorsunuz oğlum? <laughs> Kim konuşuyor şunu ya? Kim konuşuyor? Hayır hayır, beni itme. Paraşüt alabilir miyim? Paraşüt alabilir miyim? Sahibim. Sahip. Ya Allah'ını seversen bir susun ya. Bakın. Arkamdan kokuşağı geliyor. Sizde böyle bir şey var mı? Durun durun. Ben bir kez şurada öldüm. Haberiniz olsun, ben bir kez şurada öldüm. Parayı ben aldım. Dur önce ben parayı alayım. Ben aldım. Ve geliyor. Sen onun üstüne nasıl çıktın? Nasıl çıktın oğlum? Hayır. Tamam. Geldim artık. Tamam, konuşmayın, konuşmayın. Oyuncusunuz, evet anladım. Evet, oyuncusunuz, oyuncu. Oyuncu sizsiniz. Oyuncu sizsiniz, tamam anladık. Bu oyun oynayanlar helal olsun. Bitirenler. Ya bu oyun bitmez galiba. Alt tarafı bu mu? Bir şey diyeceğim. Aa bak dedi sandım ki.
Bakın. Ben böyle şeyleri arıyorum. Aa, burada tuzak var. Tek başıma ben kaldım. Herkes öldü zaten ya. Burada kim kazanacak ki? Oynamak da istemiyorum. Görüşürüz. Video bitti.